RATEM iki bin bir yılında kurulmuş, beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı Telif Hakları Kanunu'na göre kurulmuş, idari ve mali açıdan Kültür Turizm Bakanlığı'nın denetimine tabi olan bir meslek birliği. Üyelerimiz T R T dahil olmak üzere Türkiye genelinde ulusal, yerel, bölgesel yedi yüz elliye yakın radyo televizyon kuruluşları üyesi, e, barın, üye, üyesini barındıran bir meslek örgütü.
Geleceğini konuşmamız, konuşacağımız e, bu panelde yayıncılık alanında çalışan, öğrenim gören ve bu alanda bilgi üretmek için çabalayan herkes için yeni bir ufuk açılmasını diliyorum. Konferansın düzenlenmesinde büyük katkıları olan Radyo Televizyon Yayıncıları Meslek Birliği'ni ve emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Çalışırken sadece bir tane sosyal medyaya atılan haberle maalesef ülkemizde çok kıymet verdiğimiz, değer verdiğimiz, hatta yer yer bizler de bizler de takip ettiği kişilerin onu paylaştığını gördük. Bizim aslında tek şeye ihtiyacımız vardı, o da moraldi. Ama maalesef bu süreç içerisinde yer yer böyle olumsuz hususlarla ilgili de karşı karşıya kaldık. Şimdi şunu özellikle ifade etmek isterim. Bir olayı iyi anlayabilmek için o olayın içerisinde insanın kendini iyi hissetmesi gerekir. Orada olduğunu hissetmesi gerekir. Orada bulunduğunu hissetmesi gerekir. Veya bir kişiyi anlamak için o kişiyle e, ünsiyet bağı kurmak gerekir. Empati yeteneğini insanın kullanması gerekir. Ama maalesef yer yer biz bu tür sorunlarla karşı karşıya kalıyoruz. Ama kim ne derse desin. Tabii biz burada işimizi yapacağız. Bizim işimiz başta insanlarımızın altı Şubat'tan önceki hem fiziki hem maddi hem de psikolojik olarak o döneme gelmesi için çaba sarf etmektir.
Katıldığı yarışmada kültür sanat, basın yayın, radyo televizyon, reklam ve akademi dünyasından önemli isimler de yarışmada
Radyo televizyon kuruluşları. Bunlar da bağlantılı hak sahipleri. Bir, bunlar gördüğünüz gibi kültürümüzü ve sanatımızı koruyor. Bunları korumazsanız, ki korumayan devletler tarih içerisinde kültürü ve sanatı yeterli hızda ilerlemeyen, körelen uluslar oluyor. Güçlü olmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri ile rekabet edebilir düzeye geldi. Dolayısıyla bir ülke gelişmek istiyorsa, doğrudan yatırım çekmek istiyorsa ya da teknoloji transferini ülkesinde görmek istiyorsa Bu hakları etkin ve verimli bir şekilde korumak zorunda.
Bireylerin dünyayı algılamalarını, kültürel kimliklerini, toplumsal değerlerini belirleyen, şekillendiren kritik bir rol üstlenmektedir. Televizyonun geleceğini anlamak için dijitalleşme sürecini kavramak yeterli.
Yıl önce bin dokuz yüz doksan dört yılında radyo televizyon kanalım faaliyete başladı. Ee, zor bir süreçti. Hem esnaf olmak hem de yayıncılık yapmak. Yayıncı olarak ayakta kalmak elbette zordu, farkındaydık. Ama yapacak bir şey yoktu. Ee, yayını hiçbir zaman da kesmedik. Yayın sürekli devam etti. Ee, hızla değişen teknolojiyle birlikte kendimizi yenilemeye ve yayın grubumuzu güçlendirmeye devam ettik. Ee, bu sayede de şu anda yayınımız devam ediyor. Ee, binlerce insanımızı kaybettiğimiz ciddi bir yıkımla yol açan asrın felaketi olan altı Şubat depremi Hatay'daki yayıncı arkadaşlarımızı da zor duruma düşürmüştür. Bu anlamda depremin olduğu ilk günden itibaren her zaman yanımızda duran, hem acımızı hem dertlerimizi paylaşan ve Hatay'daki yayıncılar için desteğini esirgemeyen RATEM'e ben teşekkür ediyorum.
Panelimiz e, soru cevap kısmıyla devam edecek. Sorusu olan var mı değerli katılımcılarımızdan? Varsa soruları alalım.